Kesinlikle bugün siyasetçilerin de üzerine düşen aslında milletimizin iradesini sürdürmek. Yani bugüne kadar olanlardan da ders çıkarıp, yanlışlardan da ders çıkarıp milletin karşı karşıya geldiği bugün bu vahim olaydan dolayı aslında ne tür yanlışların yapıldığını görüp bundan sonra o yanlışları da yapmamak gerekiyor. Özellikle 15 Temmuz akşamı aslında bize neyi gösterdi? Bizim tüm hainlerle mücadele etmemiz gerektiğini gösterdi. Bu sadece FETÖ terör örgütü değil. Özellikle tüm hainlerin kökü kazınmalı ki Türk milleti rahat nefes alsın. Bu milletimiz, bu vatanımız sahipsiz kalmasın ki kalmayacaktır. Biz bugün burada yüksek bir sesle milletimizle kucaklaşıyoruz. Bu ne mutlu bize ki biz bunu yapabiliyoruz.
Sistemi değiştirmek lazım dedi baştan aşağı Tufan Bey. Çünkü laiklik vurgusu yaptı.
Şimdi tabii burada özellikle bundan sonrası için özellikle boşalan kadrolarla ilgili ve yapılacak olan bütün operasyonlarla ilgili gerçekten delillere, ispatlara mutlaka dayandırmak gerekiyor.
Kuşkusuz liyakat çok tartışılıyor. Evet.
Yani millette daha derin yaralar açılmaması gerekiyor ve bundan sonra kadrolaşmayla ilgili en başta liyakat esasına önem vermek gerekiyor. Yani kimin adamı olduğu önemli olmamalı, hangi siyasi görüşten olduğu önemli olmamalı. Burada önemli olan liyakat sahibi olması, vatanını sevmesi, milletini sevmesi. Birinci esas bu olmalı.
Ne zor ama değil mi bunları yapmak?
Tabii ki, tabii ki.
Yani şimdi nasıl olacak bu temizlik?
Şimdi biz bu temizliği yaptıktan sonra, bu temizlik yapıldıktan sonra yani FETÖ terör örgütü, IŞİD, PKK, tüm terör örgütleriyle ilgili temizlik yapıldıktan sonra asıl yerleştirilecek olan kişilerle ilgili seçimler doğru yapılmazsa biz tekrar bir tehditle karşı karşıya kalabiliriz.
Evet.
İşte bu tehditle karşı karşıya kalmamak için yapılması gereken her şeyi bir kenara bırakıp öncelikle liyakata bakmak. Liyakata baktıktan sonra ben inanıyorum ki zaten aziz Türk milletinin iradesiyle birlikte çok güçlü, gerçekten dünyaya meydan okuyacak bir güce sahibiz biz. Onu da herkes görecektir.